Ah, kızlar kızlar kızlar, duydunuz mu? Yeni bir süpermarket açılmış. Aa, öyle mi? Oh, o zaman hadi gidelim. Bakayım, bakın hemen şurada. Tamam kızlar, hadi gelin gidelim. Ah, merhaba. Merhaba. Biz buraya bakmaya gelmiştik de. Hemen bakabilirsiniz. Tamam. Ay, çok heyecanlıyım. Oo kızlar, benim gördüğüm siz de görüyor musunuz? Evet. Ne güzel. Ah kardeşim. Ben burayı alacağım. Ben de burayı pembe pembe en sevdiğim renk. Ah, ne yazıyormuş? Bu çant bu ça, çanta ne yazıyormuş? Bu çanta bu lila elbiseye dahildir. Yani benim bir sürü şeyim oldu. Bedava. Hadi alalım. Bunlar benim. Neyse en son götürürüz. Tamam. Hadi bak. Ah, merhaba. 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 Ne arzu etmiştiniz? Biz sadece gezmeye geldik. Aynen öyle. Evet, kızların dediği gibi. Vay, ne güzel. Oh, kabin de var kızlar isterseniz. Tamam. Hadi bakalım. Gelin gidelim. Ah, burada bir oyun var. Burada bisikletler. Burada sandalye, koltuk, bebek sandalyesi, şort, etek, tişörtler, elbise, makaslar. Bir tane biberon, su şişeleri bahçeyi sulamak için, tarak, kabinler, ayakkabı standı, ayakkabı, ona dahil bir elbise, çantalar, şeker ve mutfak eşyaları. Vay, çok güzeller. Aynen öyle. Hmm, bize uygun olanları biz aldık. Aslında gidebiliriz. Hadi biz evimize gidelim. La la la. Ah, acaba başka kim gelecek bugün?
Bilmem. Ah merhaba. Ben kıyafet almaya gelmiştim de. Burada sizin için kıyafetlerimiz yani size göre. Vay. Hmm, bunları alıyorum. Kaç T L? Ee, oradakiler bedava. Ne? Ay şaka yaptım. Ee, iki yüz. Neler almıştınız? Size bedava olsun. Ah çok teşekkür ederim. Ben bir de bisiklet alacaktım. E, bisiklet iki yüz T L. Tamam veririm. Alın iki yüz T L. Ah, teşekkür ederim hanımefendi. Başka bir şey arzu etmiş miydiniz? Ah, bir tane şeker alacağım. Onun için bir T L koymanız yeter. Teşekkür ederim. Hmm, açalım bakalım. Hiçbir şey gelmiyor buradan. Ah en iyisi iki yüz T L atayım. Ah iki yüz T L'm daha varmış. dört yüzüm vardı. Attım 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 attım. Aa! Ne? Niye iki yüz T L? Hı? Ne oldu ya böyle? Neyse. Haydi hoşça kalın.